Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, e, dolarda yine yükseliş devam ediyor. Şimdi bizim yayın yaptığımız dakikalarda on yedi yirmi bir seviyesinde e, bütün dünyanın gözü kulağı bugün e, F E D tutanaklarında, tutanaktan neler çıkacak, satır aralarında neler okunacak o merak ediliyor. E, diğer taraftan e, bakanlardan inciler de <laughs> devam ediyor. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, e, gerçekten bakanların hepsinden ayrı ayrı inciler geliyor. Hazine ve Maliye Bakanı e, Twitter'daki mesaisine devam ediyor. Bakan Bilgin açlık sınırı, yoksulluk sınırı inanmadığı rakamlar var. E, diğer taraftan bütün dünyanın gözü kulağı bugün e, F E D'in tutanaklarında acaba neler çıkacak diye e, sıkı duruşunu koruyacağı beklentileri var. E, bu da doları altın ve euro karşısında güçlendirdi. Petrolde çok ciddi bir düşüş vardı. Dün yüz doların altına düşmüştü. E, bugün yeniden yükselişe geçti. Citigroup'un e, petrolle ilgili bir açıklaması var. Eğer resesyon endişesi devam ederse yetmiş doların altını görebilir diyor ki birkaç gün önce Rusya'dan açıklamayı da konuşmuştuk. O zaman da Rusya üç yüz doların üstünü görebilir petrol demişti. Gerçekten çok karışık bir gündem var. Nereden <laughs> başlamak isterseniz buyurun.
Yani e, seyircilerimiz en çok dolar konusunu seviyor. E, daha doğrusu döviz konusunu, döviz altın konusunu seviyor. Çünkü finansal yatırımlar e, herkesin birazcık da bir al satla para kazanmayı hedeflediği şeyler. E, Euro'da büyük çöküş yaşandı. E, aşağı yukarı bu gidişte bir dolar bir euro eşitliği kurulacak.
Evet.
En son bir nokta sıfır ikideydi. Şimdi e, Avrupa Birliği'nin enflasyonla mücadelede geç kaldığı ve bu Rusya-Ukrayna savaşının özellikle enerji üzerinden, enerji ve tahıl üzerinden e, Avrupa Birliği'nin çok vuracağı hesabı yapılıyor. Bu yüzden de e, Euro değer kaybediyor. Yani bunu daha evvel konuşmuştuk zaten. Rusya-Ukrayna savaşının e, iktisadi olarak birinci vuracağı ülke taraf Rusya ve Ukrayna, ikincisi Avrupa Birliği, Amerika bu işten karlı bile çıkabilir demiştik. Bu arada bir e, şey daha yapayım. Mesela Rusya ucuz petrol satıyor. Türkiye bugün e, akaryakıt fiyatlarını hesap ederken Cenevre'deki e, borsaya bakıyor ama e, petrolü Rusya'dan ucuz alıyor. Ya da almıyorsa niye almıyor? Yani Hindistan ve Çin'in çok ucuz petrol aldığını biliyoruz.
Evet.
Şey yapmamız lazım yani. Bir sorgulamamız lazım. Neyse bunu ayrı bir başlıkta konuşalım. Şimdi dolar değerlenmeye devam ediyor. Yani dolar endeksi son yirmi yirmi beş yılın en e, yüksek seviyesinde. Ama e, Gene konuşmuştuk diyeceğim. Biliyorsun biz hep enflasyonist, yani enflasyon iktidarların bilinçli olarak aldığı kararlar sonucunda ortaya çıkar. Enflasyonist kararlar almak keyiflidir, acı vermez ama enflasyon durdurmak acı vericidir. Bunu biraz şeye benzetmek lazım. Yani yersin yersin, gayet keyifli kilo alırsın ama artık böyle şişmanladığın obezite sınırına geldiğin zaman rejim yapmaya ve spora başlaman gerekir ki bunlar da acı vericidir. Yani rejim yapmak kimsenin işine gitmez, gerçi, gelmez. Gerçi Türkiye'nin buradaki şeyi hani böyle gün gün dolaşır teyzeler, işte böreği, çöreği, keki, pastayı lüpletir. Ondan sonra ay şekerim su içsem e, yarıyor vallahi diye kilolarından şikayet eder.
Yarıyor.
Türkiye'nin durumu o. Yani e, enflasyonist her şeyi yapıyor, hiçbir tedbir almıyor, sonra enflasyondan şikayet ediyor. Şimdi Amerika ve Avrupa tedbir almaya çalışıyorlar. Fakat bunlar neticede seçilmiş iktidarlar, alacakları tedbirin topluma acı vereceği ve e, işte iflaslara, yoksulluğa, refah kaybına neden olacağı aşikar. E bundan da korkuyorlar, o zaman bir daha seçilemeyecekler. Dolayısıyla bir yumuşak iniş gerçekleştirmeye çalışıyorlar. O yumuşak inişin de olabilmesi için sürecin böyle dalgalı olarak da olsa birkaç yıla yayılması lazım. O yüzden bir küresel resesyona kimsenin izin vereceğini tahmin etmiyorum. Hele hele bu pandemi birçok kuruma ve birçok devlete çok yıkıcı etki yapmışken bunun üzerine gelecek bir resesyon zincirleme iflaslara yol açar. Bir devasa bir işsizlik dalgası doğar. O yüzden ben e, böyle daha mutedil politikalar izleneceğini düşünüyorum. Bu tabii küresel ölçekte. Türkiye'de bir politika yok zaten.
Peki, e, F E D tutanakları işte bugün yayınlandıktan sonra yetmiş beş baz puanlık bir artışın e, beklentisinin güçlenebileceği söyleniyor. E, bu dönem için, bu ay için işte yirmi beş elli baz puan deniyordu. Şimdi yetmiş beş baz puan konuşulmaya başlandı. Sizin öngörünüz nedir?
Yani ben yetmiş beş baz puan bekliyorum. Niye bekliyorum? Çünkü bence önden yüklemeli bir fren yapacaklar. Sonra biraz gevşetecekler. Bu çünkü sert fren yaptın mı araba kayar ya. Freni yaparsın sonra bırakırsın. Freni yaparsın bırakırsın. Böyle bir ılımlı kontrole gideceklerini düşünüyorum. Amerika'daki ekonominin ilk iki çeyrekte daralacağı kesin. Bunun üçüncü çeyreğe devam etmesi ne ben beklemem.
Evet. Peki diğer taraftan biraz da içerisini konuşacak olursak işte <laughs> hangisinden başlayalım o zaman gerçekten çok.
Yani içerisi komedi. Ya şimdi e, Bakan Bilgin'in şu açlık ve yoksulluk sınırına inanmamasından başlayalım. Dün açlık sınırını biraz konuşmuştuk. Efendim diyor işte yoksulluk sınırı yirmi bin liraysa diyor, Türkiye'de herkes yoksul diyor. E herkes yoksul. Ben şunu söyleyeyim bak, son zamlarla bir genel müdür maaşı yirmi dokuz bin lira küsura yükseldi. De ki otuz bin lira.
Hı hı.
Bu eve yani bir genel müdürün eşi ve iki çocuğu olsun, dört kişilik bir aile. Eve başka bir gelir girmiyorsa bu aile yoksuldur. Niye yoksuldur? Mesela iki milyon lira bugün Türkiye'de ortalama bir evin fiyatı. E, genel müdürsünüz şimdi, öyle basit işte daha ucuz bir semtte ucuz bir evde oturamazsın. İşte iki milyonluk bir ev alayım desen genel müdürün maaşı bu evin taksitini ödemeye yetmiyor. Banka kredileri işte devlet bankaları otuz üç bin liradan başlıyor. Özel bankalarda kırk kırk beş bine kadar çıkıyor. Şimdi bu yoksulluk, yani dünyanın herhangi bir yerinde bir genel müdürün ev almakta, yani kendine yakışan bir ev almakta bir şey yoktur. Bu bahsettiğimde yani üç oda, oda hadi bilemedin dört oda bir salon bir evden bahsediyorum. Yani böyle villalar, yüzme havuzlu bir şeyler, rezidanslar falan, onlardan bahsetmiyorum. Onların fiyatı zaten üç dört beş milyon saydırıyor gidiyor. Onu almaya hiç gücü yetmez. Hadi dedik şeyden vazgeçsin, evden vazgeçsin. Ortalama bir araba, yani marka da vereyim, nasılsa biz RTÜK denetiminde değiliz. Ford Focus'un ortalama bir modeli yedi yüz bin lira. kırk sekiz ay vadeyle satıyorlar. Aylık taksidi yirmi beş bin lira, yirmi beş bin lira civarında.
Ama Bakan Bilgin herkesin evinin önünde bir arabası var diyor.
Ya işte nasıl dediği, bunlar hesabı bir tuhaf yapıyorlar. Ya da kendi gözlemlerini hesap sanıyorlar. Bir de tabii etraflarında hep üç beş yerden ballı kaymaklı maaş alan adamlar olduğu için e, onların öyle sanması normal. Yani bak Ford Focus diyorum. Ortalama bir aile arabası, binek arabası. Yani böyle bir Mercedes'ten, B M W'den, Bugatti'den, ne bileyim Porsche'den falan bahsetmiyorum. Bu arabanın değeri yedi yüz bin lira. Taksit almaya kalksan kırk sekiz ay en fazla taksit yapıyor bankalar. Kredi ödemesi yirmi beş bin lira. Yani bunu e, böyle yirmi beş bin liranın üzerinde gelir elde edebilen üç dört tane kamu görevlisi var. Ve onlar yemez içmez bütün parayı araba taksisine yatırırlarsa ancak alabiliyorlar.
Evet.
E, çocuğunu, iki çocuğu var. Bunları bir özel okula göndereyim dese Ebru, e, iki çocuğun aylık, yani makul bir özel okul, böyle işte İstanbul'daki o meşhur özel okullardan biri değil, marka özel okullardan biri değil. Yani makul bir özel okulda aylık iki çocuğuna ödeyeceği okul parası, servis parası, yemek parası yirmi beş bin lira. Yani sadece profesör, kaymakam ve genel müdür seviyesinde maaş alanlar başka hiçbir şeye para harcamadan bütün maaşlarını bunları yatırırlarsa çocuklarına şey yapabilirler.
Çocukların okul parası için çalışmaları gerekiyor.
Bir makul bir ev, makul bir araba alsa ve iki tane çocuğunu özel okulda, makul bir özel okulda okutayım dese ihtiyacı olan para seksen sekiz bin lira. Yani işte yoksulluk dediğimiz bu. Yani dünyanın hiçbir yerinde, yani yoksulluk dediğin zaman O açlık sınırına giriyor simit ekmek muhabbeti. Yoksulluk dediğin zaman işte ne olacak? Bir evin olacak, bir araban olacak. Ne bileyim çocuklarını iyi bir okula gönderebileceksin. O zaman yoksul değilsin. Türkiye'de herkes yoksul ev.
Murat Bey, sizin hesabınıza göre siz bir genel müdür maaşından bahsediyorsunuz. İşte Türkiye'nin yüzde altmışı asgari ücret kazanıyor zaten. Hani bir evde kaç tane asgari ücretin bir araya gelmiş olması gerekiyor ki yoksulluk sınırını aşabilsin ya da yoksulluk sınırı çerçevesinde yaşayabilsin?
Yani dört kişilik bir ailede beş kişi çalışırsa yoksulluk sınırını aşabiliyor.
Evet.
Şeyi bugün asgari ücret zaten açlık sınırının altında. Yani altı bin üç yüz liralık açlık sınırının altında.
Evet.
Bunu dün konuşmuştuk. Yani bu bilimsel bir hesap. Öyle işkembe-i kübradan bakan gibi sallamıyor kimse. Oturuyor Hacettepe bu konuda bir şey çıkarmış, liste, diyet listesi çıkarmış. Onu piyasa fiyatlarıyla çarpıyorsun. Dört kişilik bir ailenin adam gibi, insan gibi, insan onuruna yakışır bir şekilde beslenmesi için gereken fiyatı buluyorsun. Bu da altı bin üç yüz liraydı Haziran ayı için. Bugün asgari ücret beş bin beş yüze çıkarıldı. Ağustos'ta alacaklar. Şu anda asgari ücret açlık sınırının altında. Anne baba iki kişi çalışıyorsa ve evde iki çocuk varsa ve zaten yoksulluk sınırının altında aile, açlık sınırının bir çıt üstü.
Evet.
Yani e, durum korkunç Ebru. Şimdi bunu savunan bir bakana, bu adam da çalışma bakanıyım diye geçiniyor. Yani gülmeyeyim de ne yapayım?
Evet. Gülüyoruz da ağlanacak halimize gülüyoruz maalesef diyelim. O zaman bugün de böyle kapatalım. Bakalım akşam e, yayınlanacak F E D tutanaklarından neler çıkacak. E, böyle giderse herhalde e, dolar euroyu kısa bir sürede tahtından indirip yerine geçecek gibi görünüyor. Çünkü hani rakamlar öyle. E, dolar on yedi yirmi iki, euro da on yedi altmış üç. Peki bugün böyle veda edelim.
Gidişat öyle.
Evet, gidişat öyle. Bugün de böyle veda edelim. Bakalım yarın e, hangi konularla burada olacağız. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.